Arkadaşlar merhabalar. Geçen hafta Trendçi indikatörünü sizlere sunmuştum. Dış piyasada var olan 3-4 tane indikatörü birleştirip kendim onu biraz daha sadeleştirerek kendim biraz da Türkçe sinyaller ekleyerek üstüne güzel bir indikatör yazdığımı düşünüyorum. Geçen haftaki videomun beğeniler geldi. İzleyen arkadaşlar var. Hepsine teşekkürler ediyorum. Yalnız biraz sanki nasıl ekleyeceklerini çıkaramamışlar gibi. Geçen haftaki videomda. Benim de acemiliğime gelmiş olabilir. Bu hafta yeni bir indikatörle sizlerin karşısındayım. DİPÇİ indikatörü. Şimdi bu DİPÇİ indikatörünü de TradingView'e nasıl ekleyeceğiz? Ücretsiz olarak bunu nasıl TradingView'e ekleriz ve görsellerde bu şekilde benim ekrandaki gibi görürsünüz. Onu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi geçen haftaki Trendçi indikatörümüzü açalım. Trendçi indikatörünü açtım. Rastgele bir şey seçtim buradan arkadaşlar. Link'i seçtim. Link çünkü benim uzun vade. Şimdi benim çoluğum çocuğum var. Çocuklarıma miras bırakabileceğimi düşündüğüm bir coin olarak görüyorum ben linki. Uzun vade biriktiriyorum. Şu an 4 saatlik açmışım. Buradan günlük de açabilirsiniz. Günlük açtığımda bakın nerelerde al sat yapmam gerektiğini bana tek tek söylüyor. Ben çok alıp satım yapan biri değilim arkadaşlar. Ama şeyi hep merak etmişimdir. Yani bir hisse nerede tavanda? Yani neresi bu hissenin tavanı, neresi bu hissenin dibi? Bunları tahmin etmek çok zordur arkadaşlar. Neredeyse imkansızdır. Ne yapar? Bu indikatörler size yardımcı olur arkadaşlar. Kesinlikle hiçbir indikatör bu hissenin dibi burası, bu hissenin tepesi burası diye size söyleyemez. Şimdi ben bu indikatörü nasıl kullanıyorum? Bu iki indikatörü birleştirip nasıl kullanıyorum? Onu size anlatmak istiyorum. Şimdi Trendçi indikatörü basit zaten kullanımı. Burada al vermiş 13 dolarda, 25 dolarda sat vermiş, tekrar 31 dolarda al vermiş. Şu an 28 dolarda. Bakın zararda. Zararda bırakmış bizi. Terste bırakmış. Olsun, önemli değil. İndikatörler yatay piyasaya geçtiğinde bizi terste bırakabilir. İşte terste bırakmasın diye sadece bir indikatörle değil, 2-3 indikatörle incelememiz lazım. Ben gerçi 7-8 indikatörle inceliyorum da hepsini tek tek size her hafta bir tanesini sunmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi bu DİPÇİ indikatörü nasıl çalışıyor? Şimdi benim için güvenli alış bölgesi şu yeşil alan. Herkesin panik olduğu, hisselerin, coinlerin düştüğü an benim alış zamanımdır arkadaşlar. Herkesin piyasa yukarı gidecek, o coşuyoruz, eğleniyoruz, haydi hoppa şu coin'i atlayalım, bu hisseye atlayalım dediği an benim satış zamanımdır.
Onu da nereden takip edelim? DİPÇİ indikatöründe. Bakın şimdi günlükte tabii Link bayağı bir sağlam bir coin olduğu için hemen hemen hiç düşmemiş. Sürekli kırmızı bölgemizde hareket etmiş. 4 saatliğini alalım. Evet, burası daha güzel, daha sağlıklı çalışacağına inanıyorum. Biraz yaklaştıralım. Mesela şu bölge güzel çalışmış. Şu bölgede inceleyelim. Şimdi şu piyasadayız. Şuralardayız. Bakın ben kırmızı bölge benim için tehlikeli bölge. Ben kırmızı bölgede hiçbir coin'i ya da hisseyi almam arkadaşlar. Şimdi kırmızı bölgedeyiz. Herkes işte televizyonlarda Bitcoin şöyle olacak, Link böyle olacak, yok işte BNB böyle olacak, ADA böyle olacak. Bir sürü coin var bakın burada. Hepsi gidecek, uçacak diye haberler çıkar şu bölgelerde. Çıkar çat diye hisseyi veriverirler aşağı. Ben şimdi bakın bu burada. Bu da burada. Tepede kırmızı bölgenin de üstüne çıkmış artık. Kırmızı bölgenin üstünde kesinlikle zaten almam. Hadi kırmızı bölgede belki risk alayım, biraz şuralarda alırım. Hani şuralara çıkar da satarım gibisinden düşünebilirim. Hani kısa vadede risk alacaksınız. Ama kırmızı bölgenin üstüne kesinlikle hisseye bulaşmam. Şimdi burada almadık. Almadık. Peki nerede alacağız? Şimdi yeşil bölge bizim alım bölgemiz. Şimdi yeşil bölgeye girdiğinde kademeli alıcıysanız, ne demek kademeli alıcı? Elinizde 10.000 lira var. 1000 liralık. Birinci kadememiz 1000 liralık. Bir sonraki kadememiz 1500 lira. Bir sonraki kadememiz 2500. Bu şekilde kademeli almak istiyorsanız, tamam, bu da sağlam psikoloji gerektiren bir yöntemdir. Yeşil bölgeye geldik. Şurada bir al verdi. Bakın 12 lirada al verdi. 12 dolarda diyelim. 12 dolarda al vermiş. Aldık. Yeşil bölgedeyiz. Dibe gelmişiz. Güzel. Ve 1000 liralık 1500 liralık aldık. Bekliyoruz. Tamam mı? Şimdi bir daha al vermiş. Ben bir dahakinde almıyorum arkadaşlar. Yatay piyasada beklerim ben. Ne tarafa doğru kırılacağı çok önemli. Bakın nereye kırılmış? Aşağı. Güzel. Kırılsın. Hiç önemli değil. 1000 lira. 1000 liralık almıştık burada. Geldik. İkinci bölge aşağı düşmüşüz. Çok güzel alım bölgesi. Herkes burada panik oldu. Coinler batıyor. Öldük, bittik dediği an siz ne yapıyorsunuz? Alıyorsunuz. 9 liradan bir daha aldık. Ya da 10 liradan işte 9.9. 12 burada, 10 burada ne yaptık? Maliyeti 11'e düşürdük mü? Düşürdük. Devam ediyoruz. Tekrar coin yukarı çıkmaya başladı. Almıyoruz arkadaşlar. Burada bir daha al vermiş. Ekleyebilir misiniz? Size kalmış. Belki biraz hani burada 1000 liralık almıştık. Burada 2000, 2500 liralık aldık. Belki burada bir 500 liralık 1000 lira daha ekledik. Oldu elimizde işte 5000 liralık coin. Devam ettim. Bakın yukarı çıkmaya başladı. Satış bölgelerindeyiz. Bakın şurada sat vermiş. İsterseniz satarsınız. Ha ben satıyor muyum? Satmıyorum arkadaşlar. Ben satıcı değilim. Ben Yani elinizdeki bir malın satılmasından yana değilim. Bu ev olur, araba olur, arsa olur, coin olur, hisse senedi olur. Ben biriktiriyorum. Genel maaşımla günlük kazandığım paraları genelde hisselere, coinlere yatırıyorum uzun vade. Hatta burada satabilirsiniz. Bakın sat vermiş. Ben satmam. Bekledim. Tekrar işte dipçiyi takip ediyorum bakın mouse'la. Dipçi buralar hep satım bölgesi arkadaşlar. Satabilirsiniz. Bakın sat veriyor trend çizim. Satabilirsiniz. Size kalmış. Ben satmıyorum. Ha, nerede satarım? Bakın beyaz bölgeye gelmiş. Bu beyaz bölge benim için satış alanı olabilir. Buralarda satarım. Tekrar aşağı düşsün. Şuralarda bir daha alırım. Güvenli bölge benim için burası. Şimdi siz bakıyorsunuz bu burada bu aşağı iniyor. Bu burada yukarı çıkıyor. Bir uyumsuzluk var. Şimdi hisselerde, coinlerde de bu çok işler. İndikatörlerde uyumsuzluk varsa göstergelere göre. Mesela bu yukarı gidiyor, bu aşağı gidiyor. Bunlarla ilgili de size bir video çekerim. Şimdi uyumsuzluklarda ne yapmanız gerekiyor? Bunları da ayrıca sizlerle inceleriz. Şimdi hissemiz, coin'imiz burada yukarı çıkmış. Dipçimiz dibe doğru gitmeye başladı. Neden dipçi diyorum? Dibe doğru gidiyor çünkü. Dibe doğru gidiyor. Dibini, hissenin dibini yakalamamız lazım. Buralarda alır mıydım? Bilmiyorum. Ben uzun vadeciyim. Zaten biz yaptık 12-13 liradan ortalama hatırlarsınız. Bekliyorum arkadaşlar. Satmam. Bu hisse ne bu? Link. Link coin'i çok hareket eden bir şey değil. Sürekli zaten genelde bunun bir trendi vardır. Yukarı doğru hareket eder. Mesela çok hareketlilerden Ripple. Ripple'a bakalım. Sürekli düşer, iner, çıkar. Yok mahkeme kararı, yok öyle oldu, yok böyle oldu. İnsin çıksın arkadaşlar. Bizim dipçiyi de şöyle ayarlayalım. Bakın. Buraları bizim alım bölgemiz. Kaçlarda aldık? 0.2'lerde. 0.2'lerde işte Ripple bitti, öldü, mahvoldu. Herkes ondan bahsediyor. Siz burada aldınız. Beklediniz. Yani burada bir daha alabilirsiniz. Yani buralarda yine 0.2'lerde çok yatay gitmiş zaten. Yatay piyasalarda indikatörlerimiz maalesef çok verimli sonuç vermiyor. Ne oldu? Beyaza çıktık. Bakın bu beyaz bölge, kırmızının üstündeki beyaz bölge benim satış alanım. Ben satacağım. Paraya ihtiyacım varsa bu anı beklerim. Beyaz bölgede satış yaparım ben. Şu bölgelerde yani 0.50'lerde 0.2'den aldık. 0.50'ye çıktı. İki katına. İki katına çıkmış. Satarım arkadaşlar. Yani %100 para kazanmışım. İşte 10 bin lira yatırdım. 20 bin lira aldım. En kötü 10 bin liramı çekerim. Kalsın, kar burada dursun. Kar cebe yakışır diye borsacıların, coincilerin çok güzel bir lafı var. Sonra ne zaman alacağız bir daha? Sattık buralarda. Yine aşağılara indi. Beyaz bölgeye inmemiş gerçi de hani beyaz bölgeye çok yaklaştığında da kademeli alabilirsiniz. Burada piyasayı da takip etmek lazım. Haberleri de takip etmek lazım. Yani Ripple ile ilgili ne oluyor? İşte Doge ile ilgili ne oluyor? Biliyorsunuz Elon Musk burada spekülasyonun dibini yarattı. Hani ne oluyor, ne bitiyor takip etmeniz lazım. Aldığınız hisse senediyle, coin'le ilgili bütün haberleri de takip ederek hareket edebilirsiniz. BNB'ye de bakalım. Hani haberleri takip ettiniz. Bakın BNB ne olmuş burada? Of, çok güzel. Yani şu bölge bizim için müthiş bir satış alanı oluşturmuş. Yani gerçi ben şurada bile satabilirdim. Hani şuradaki şu hareketi kaçırabilirdim. Çünkü beyaz bölgenin üstüne çıkmış. Daha önce çıkmadığı bölgelere çıkmış. Şurada bir bölgesi var bakın. Şimdi burada çok çıkmış. Ben büyük ihtimal buralarda satardım. Giden gitsin arkadaşlar. Gidenin arkasından yapacak bir şeyimiz yok. Oturup izleriz hisse ya da coin'i. Ya da benim gibi uzun vadeci olabilirsiniz. Bir yöntem daha öneriyorum arkadaşlar. İşte 10.000 lirayla girdiniz. Parayı ikiye katladınız. Dursun orada 10.000. Diğer 10.000'i çekin. Ana paranızı çekin. 10.000 de 20.000 yapmaya bakın. Ama işte bu BNB'den 10.000 lira kazanmışım. BNB coin'ini. Dursun orada. Dursun yani. Hani ne olur ki? Atıyorum yaşınız 22-23, 35-40 yaşına geldiniz. Bu para belki şu an 264 dolar. Belki olacak burası 2600 dolar. Bilmiyorsunuz. Dursun, kar. Para ihtiyacınız varsa tabii o başka. Para ihtiyacı olan arkadaşlar için indikatörü takip ediyoruz. Burada satıyoruz. Buralarda alıyoruz arkadaşlar. Burada satıyoruz. Buralarda alıyoruz. Tam bu indikatörü anlattıktan sonra bir sonraki videoyu da hemen çekeceğim arkadaşlar. Hemen birkaç saat sonra onu da yayına sunarım. Dipçi indikatörünü TradingView'e nasıl ekleyeceğiz? Ya da Trendçi'yi tekrar tekrar göstermek istiyorum. Direkt o video indikatörü TradingView'e ekleme üstüne olacak. Sadece nasıl kullanıldığını anlatmayacağım orada. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Videolarımızı beğenirseniz teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.